Dilber! Dilber!
Gelme peşimden dede.
Tazı mısın nesin sen ya?
Uydurdum ben bütün onları. Senin torunun da azıcık saf. İnanıverdi.
Ondan değil. Bana senin gibi biri lazım. Büyük bir derdim var benim.
Hasta mısın?
Evet. Ağrım var. Kaç doktor dolaştım ama çare bulamadı.
Nerede ağrı?
Böyle olmaz. Oturup konuşalım. Ya ne biçim doktorsun sen? Hasta seni mi kovalayacak? Böğrü mü ağrıyor?
Ağrır tabii. Yüzün de kızarmış. Karaciğerin hasta senin. Kırmızı turp kaynat iç. Azıcık da rakıyı keseceksin.
Hoppala. Ben içki sürmem ki ağzıma.
İhtiyarın da yalancısı pek fena.
Gencin yalancısı iyi midir peki?
Yok, o da değildir.
O zaman bana güzel güzel anlat. Ne geldi başına? Nedir bu masumun anlattıkları?
Nerede o?
Ay oğlum ödümü kopardın.
Esmer nerede? İsmail'e kaçtı demişsin.
Dedim ya hiç bilmiyorum. Kimselere de soramıyorum.
Nereye kaçtı? Nereye gitti? Kiminle gitti? Yoksa o sağlıkçı Osman'la mı gitti?
Yok, o sağlıkçı Osman geldi buralardan. Gidiyormuş, tası tarağı toplamış. Benimle helalleşmeye geldi.
Ben birine çok kızdım. Ama oraya geri gidersem kızdığımı görüp de unutmaktan korkuyorum.
Ha, şu. Aşk meselesi yani.
Şimdi sen belli. Sen görmüş geçirmiş bir adamsın. Alimsin. Diyorsundur ki kız nazı işte. Ama bu öyle kimsenin bildiği işler gibi değil. Bu iş başka iş.
Oğlum, hiç böyle çapkınlık işlerini duymamıştık. Ne oldu böyle birdenbire?
Ben çapkınlık falan bilmem. Bu iş başka iş.
Kudret tıpkı Esmer'in dediği gibi görmüş geçirmiş bir adamdı. Ali Murat'ın gözlerinde gördüğü aşkın öbür yarısını Esmer'in gözlerinde gördüğü an ikisinin arasında olup bitenleri seziverdi.
Dedim ki ben ona sen gittikten sonra. Gel kızım dedim, seninle bir oturalım konuşalım dedim. Bak insaniyetli çocukmuş dedim. Sana sahip çıkıyor dedim.
Uzatma. Esmer nerede?
Bana dedi ki o. Dedi ki o evli barklı adam dedi. Onunla işim olmaz. O dedi nikahlı şeysi dedi. Benim ne işim var onunla dedi.
Esmer nereye gitti? Sen bana onu söyle.
Bilmiyorum. Ne bileyim koştu gitti işte. Çocukken de böyleydi bu. Bir koştu mu arkasından yetişemezdin. Ben de merak ediyorum evladım. Sabahtan beri merak içindeyim ben.
Eğer bana numara yapıyorsan, eğer saklıyorsan onu.
Yok be çocuğum.
Evladım. Belli ki senin bu sevda hikayenden geriye kederden başka bir şey kalmayacak. Boşuna tükenme dağda bayırda. Sular durulana kadar gel benim çatımın altında otur. Kimse elini uzatamaz oraya, korkma. Canın istediği zaman evine dönersin. Sorana da Ayşe'ye ev işleri için yardımcı aldık deriz. Ama her şey karşılıklı tabii. Benim de senden bir isteğim olacak. Şu karaciğer işini hallet de rahat rahat rakımızı içelim. Be kafasız kız. Senin o kaçtığın adamla seninkiler kafaya koydularsa 24 saatte seni bulurlar. Çünkü bu memlekette en çabuk bulunan şey kaçak kızlardır. Hayırsızını uğursuzunu da saymam. Hadi düş önüme. Dağdaki ayıdan korkmuyor da benim evime girmeye korkuyor.
Ben bir tek Allah'tan korkarım.
Aferin. Kork. Hadi.
Yaralı ceylanım, kırılgan dalım, boyun eğmezim yabanım, isyankarım. Nefesim kesik kesik nefesimde, bir kızıl gonca ıslak dudaklarım. Yaralı ceylanım, kırılgan dalım, boyun eğmezim yabanım, isyankarım. Nefesim kesik kesik nefesimde, bir kızıl gonca ıslak dudakların. Kayısı tadı fışkıran terinde, tutuşur ellerim sedef teninde. Uyandım koynunda ilk gençliğime, ele geçmezim keklim kızım.
Dinle beni. Onu bulacağım. Korkuttum onu biliyorum. Korkmasın. Nasıl istiyorsa öyle yaparız. Ben yokken gelirse beni hemen ara. Anladın mı? Saat kaç olursa olsun. Beni ara. Cep telefonun var mı?
Yok ama komşunun kızının var.
Sana hemen bir cep telefonu göndereceğim.
Sakın İsmail'e yollama.
Terslik yaptı değil mi sana? Ciğerini sökeceğim ben onun.
Terslik falan yapmadı. Bak ant ver ama İsmail'e yollama, olur mu?
Tamam tamam. Yaz sen benim numaramı.
Hemen şimdi alayım kağıdı.